Sıcaklık sıfırın altına düştü, seralarda nöbet başladı.
Sobamızı yaktık erkenden. Sabaha kadar öyle yanacak.
Mersin'de 600 rakımı geçen bölgelerde hava sıcaklığı sıfırın altına düştü. Örtü altı sebze yetiştiriciliği yapan üreticiler zirai dondan etkilenmemek için seralarda soba yakıp nöbete başladı.
Meteoroloji zirai don uyarısı yaptı bugün. Biz de gündüzden sobalarımızı hazırladık. Yakacaklarımızı hazırladık. Ve akşam saatlerinde sıfıra düşmesi neticesiyle sobalarımızı yaktık. Derecelerimizi yükselttik. Sabaha kadar sobalarımızı böyle yakacağız. Ürünlerimizi don vurmaması için nöbet tutacağız.
Seraların içindeki sıcaklığı 4 derece civarında tutmaya çalışan üreticiler, domatesler hasat edilene kadar nöbetin devam edeceğini söylüyor.
Rakım 600 ve şu an seramızda domatesimiz var. Daha yarı civarında oluk. Bugün akşam saatlerinde zirai don olacağı bilgisini edindik ve sabaha kadar sobalarımız bu vaziyette yanacak. Nöbeti tutmazsak ürünlerimizi don vurur ve bu zamana kadarki çektiğimiz emekler boşa gider ve biz de aç kalırız.
Erdemli Belediyesi de yüksek rakımlı bölgelerde sıcaklığın mevsim normallerinin 4 ile 10 derece arasında seyredeceğini duyurarak üreticileri uyardı.